Merhaba sevgili Türk Sırları kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Tepkilerin ardından Çağatay Ulusoy, Hazal Kaya ile evlenmesinin nedenini basit bir evlilikle açıkladı. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü oyuncular Çağatay Ulusoy ile Hazal Kaya'nın sade bir törenle evlenmesi magazin gündeminde büyük ses getirdi. Çiftin sessizce evlenme kararı hem hayranlarından hem de medyadan yoğun tepki aldı. Uzun süredir birlikte olan ve Türkiye'nin en çok konuşulan çiftleri arasında yer alan Çağatay ve Hazal'ın gösterişli bir düğünde nikah masasına oturması bekleniyordu. Ancak çiftin evliliği çok basitti ve yalnızca aile üyeleri arasındaydı. Bu durumu öğrendikten sonra tüm gözler çifte çevrildi. Sosyal medyada çiftin neden böyle bir karar aldığı sorgulanırken, çift acaba aralarında bir sorun var mı diye sordu. Veya Hazal istemedi mi? Birçok spekülasyon yapıldı. Bu söylentiler ve artan baskılar karşısında artık sessiz kalamayan Çağatay Ulusoy, nihayet bir açıklama yaptı. Ünlü oyuncu, kamuoyundaki yanlış algıyı düzeltmek için samimi bir açıklama yaparak evliliğin neden bu kadar basit bir şekilde gerçekleştiğini anlattı ve gelecek planlarına ilişkin soruları yanıtladı. Ulusoy, yaptığı açıklamada, sade evliliğin çiftin tamamen karşılıklı kararı olduğunu, ailelerinin de bu kararı desteklendiğini söyledi. Özellikle pandemi döneminden sonra insanların kalabalık organizasyonlara karşı daha temkinli davrandığını belirten oyuncu, birliktelik ve duyguları da ön planda tuttuklarını belirtti. Bunu resmileştirmek bizim için önemliydi. Duygusal bağımız zaten çok güçlü. Bunu sade bir törenle taçlandırmak istedik, dedi. Ancak Çağatay Ulusoy'un açıklamalarının en dikkat çekici detayı, gelecekte büyük bir düğün planladıklarını duyurmasıydı. Ulusoy, hayranlarına şu sözlerle müjdeyi verdi. Evet, şimdilik sade bir düğün yaptık ama bu düğün yapmayacağımız anlamına gelmiyor. Hazal'la her şeyin istediğimiz gibi olacağı, sevdiklerimizin yanımızda olacağı büyük bir düğün planlıyoruz. Zamanı geldiğinde herkes bu mutluluğa şahit olacak. Bu açıklamanın ardından sosyal ağlarda olumlu yorumlar arttı. Çiftin hayranları bu kararı anlayışla karşıladıklarını ifade ederek destek mesajları yayınladılar. Ünlü çiftin düğününün detayları şimdiden merak konusu olurken, magazin Dünyası, yılın düğününün ne zaman ve nerede gerçekleşeceğini konuşmaya başladı. Öte yandan Hazal Kaya'nın düğün için hangi tasarımcıyla çalışacağı, gelinliğinin nasıl olacağı gibi detaylar şimdiden gündemin üst sıralarına taşındı. Sakin bir düğün yapma kararıyla herkesi şaşırtan çiftin muhteşem bir düğünle hayranlarının beklentilerini aşması bekleniyor. Çağatay ve Hazal aşklarını toplum içinde göstermekten her zaman kaçınsalar da attıkları her adımın büyük ilgi gördüğü bir gerçek. Bu nedenle çiftin düğünüyle ilgili en ufak bir açıklamanın bile uzun süre konuşulmaya devam etmesi kaçınılmaz.